Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, e, yine bir açılımla beraberiz. Bugünkü açılımımız aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi bana ne söylemek isterdi açılımı olacak. Canlar, e, genel bir açılımdır. E, birebir uyumlanacaksınız diye bir kural yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tabii ki özel açılım gibi olmaz. Ama muhakkak bu videoyu izliyorsanız da bir mesaj e, alırsınız gibime geliyor. Evet, benden özel açılım isteyen arkadaşlar Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımızda videomuzun hemen altında canlar. Hadi bakalım o halde aklımdaki kişi bana ne söylemek isterdi açılımına başlayalım. Evet, bu dönem açılımlarımda fark ettiğim bir şeyi de sizle paylaşmak istiyorum. Kesinlikle bir farkındalığa varıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle artık bazı şeyleri bitirip kendi yolunuza ve kendi kararlarınıza sahip çıkıp o yolda ilerleyen arkadaşlarımız var. Ve onun farkındalığı var. En, özel, en, en, en önemlisi bu güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Onu da söyleyeyim. Hadi bakalım. Devam edin yani. Aklımdaki kişi diyelim. Bana ne söylemek isterdin? Bakalım duyguları neymiş? Size ne söylemek istermiş? Evet. Şöyle bir yapalım bakalım. Tarotlarımızdan da alalım. Evet. İkişer ikişer koyacağım arkadaşlar bunlardan. Size ne söylemek istermiş? Bakalım bakalım. Hadi gel bakalım. Ama buna iki tane geldi. Evet, o zaman başlayalım değil mi canlar? <laughs> Hop, şunları da düzeltelim. Evet, aklımdaki kişi bana ne söylemek isterdin dediğimizde bir bakalım. Öncelikle seni kaybetmekten çok korkuyorum. Ee, çünkü senin bana vermiş ve katmış olduğun o kadar çok duygu ve his var ki e, onlar gidecek diye ödüm kopuyor. Çünkü bunu kimse de başka e, sende hissettiğim bu hissi e, ya da senin bana vermiş olduğun bu mutluluğu başka kimsenin bana vereceğini düşünmüyorum. Hissettireceğini de düşünmüyorum. E, Kimsede de bulacağımı, e, kimsede bulamayacağımı da biliyorum sana olan hislerimi ve senin bana hissettirdiklerini diyor. Evet, bu insan size gerçekten e, sizin yanınızda huzur bulmuş ve diyor ki gerçekten çok huzurluyum. Evet, e, kesinlikle seni çok özlüyorum. E, seninle yaşadığımız bazı durumlar var aklıma gelen. Bir saniye arkadaşlar. Evet, e, dediğim gibi seni kaybetme, yani çok korkuyorum demek istermiş. Çünkü bana hissettirdiğin o güzel duyguları ben başka hiç kimsede bulamam. Ve bunun gerçekliğine gerçekten inan. Evet, e, sizi kaybetme korkusu yaşamış çünkü size karşı e, dürüst olmadığı bir durum söz konusu olmuş. Ve bundan gerçekten çok büyük bir üzüntü ve suçluluk duyuyorum diyor. E, çünkü senin değerini çok net anladım. E, evet, bazı şeyleri gerçekten elime yüzüme bulaştırdım. Tam bir e, acemiydim diyor. Yani e, istemeyerek de belki heyecana gelmiş olabilir. Bazı şeyler yapmış olabilir size arkadaşlar. Belki dediğim gibi bir yalan söylemiş olabilir. Ama bunun gerçekten şu an çok büyük bir vicdan azabını yaşıyorum ve çok üzgünüm. Kendime çok kızıyorum. Evet, e, mesafe uzaklığınız olabilir. Belki şöyle bir konuda e, yalan söylemiş olabilir. Bulunduğu yerde değildir de başka bir şehire gitmiştir ya da başka bir yere gitmiştir. Oradan size bir yalan söylemiştir. Öyle bir durum söz konusu olabilir. Eğer öyle bir durum söz konusuysa ya da size hangi konuda e, biraz nefes zor alıyorum arkadaşlar ya. E, yalan söylediyse ondan çok pişman. Ya da yalan da söylememiş olabilir ama sizi soktuğu bir durum var. Sizi üzdüğü bir durum var ve ondan gerçekten çok mutsuz. Ve e, diyor ki yani ben seni kaybetmek istemiyorum ve elimden gelen her şeyi de senin için yapacağım. E, bir eyleme geçeceğim. E, belki sürekli arıyor bu dönem ama açmıyorsunuz. O telefonu açana <laughs> kadar devam edeceğim. Senden bıkmadan, usanmadan. Çünkü e, senin hakkında kaybetmekten korktuğum çok şey var diyor. E, başka kimse de bulamayacağımı da biliyorum bunları. Benim sana yaşattığımı, senin bana yaşattığını, o hisleri e, ve e, çok pişmanım. Evet, çok pişmanım demek istiyormuş. Ve bir eyleme kesinlikle geçecek. E, seni çok özlediğini söylüyor. Ve senin değerini çok net anladım. E, ben seninle izin verdiğin sürece tekrardan başlamak ve devam etmek istiyorum. Çünkü ben hayatımda kimseyi bu kadar çok özlemedim diyor arkadaşlar. Wow. Devam edelim. Yine verdi, evet.
Evet, kendinizi ondan biraz e, soğutmuş olabilirsiniz. İzolasyon <laughs> yapmış olabilirsiniz kendinizi ona ya da o size arkadaşlar. E, öyle söyleyebilirim. <laughs> Değişebileceğime inan demek istermiş. E, benim buna inancım var. Bu ilişkiyi tekrardan canlandırabiliriz. Evet, senin de benim de e, belki sorumluluklarımız var. Belki önümüzü göremediğimiz bazı durumlar yaşadık. E, ve birbirimize anlatmadık. Hangi durumda nasıl kaldığımızı bile belki bilmiyorduk. Ve biz tamamen kendimizi e, sen bana ben sana izole ettik ve her şeyi konuşmadık, her şeyi paylaşmadık. Ve bu paylaşmadıklarımızdan dolayı da bu ilişki belki de bu raddeye gelmiş diyen e, ama bu ilişkiyi değiştirebilecek güce ve sevgiye sahip olduğunu düşünen bir karşı taraf var. Evet, yine bekliyor. Belki sizden bir mesaj bekliyor olabilir. Çünkü adım atmış gibi gözüküyor. Eğer atmadıysa da atacak arkadaşlar. Çünkü çok yoğun bir özlemi ve buluşma isteği var sizinle. Ee, sen ve ben zaten ne kadar diyor ayrı olsak da ben e, seni hala hissediyorum. Hala ayrılmak kesinlikle istemiyorum diyen de bir karşı taraf var arkadaşlar. E, iletişim hani dolunay olduğu için bu ayın yirmi sekizinde belki bir iletişiminiz olabilir arkadaşlar. E, olmaya da bilir tabii ki. Onu da söyleyeyim. E, tamamen hani hissiyata göre konuşuyorum ben. Böyle bir e, düşünce içerisinde canlar. Evet. Aslında şöyle diyor. Yani ne kadar güçlü görünsek de ya da beni ne kadar güçlü görüyorsan, ne kadar lay lay lom görüyorsan, belki resim paylaşıyor aklınızdaki kişi. Belki mutlu pozlar veriyor ama onun öyle olmadığını söylüyor. E, o kıyafetin altında gerçekten seni düşünen, mutsuz olan ve seninle tekrardan bir araya gelmek için e, fırsatlar yaratmaya çalışan ve seni çok özleyen biri olduğunu unutma demek istermiş arkadaşlar. E, evet. Wow. Evet ya. Artık sorumluluklardan da kurtulmak istiyor aslında arkadaşlar. Yani kurtulmak istediğim o sorunları artık e, izole edeceğim diyor. Yani e, seninle benim arama giren her neyse tamamen onu izole edip e, tekrardan başlayacağım. Belki de e, aranıza giren kişi ya da olaylar neyse arkadaşlar, e, onlardan dolayı size bir haksızlık yapmış olabilir, bir yalan söylemiş olabilir e, ya da arkadaştan iş çevirmiş olabilir. Ama her neyse yine burada diyor çok pişmanım, çok üzgünüm diyor ve bir şans istiyor. Eğer arkadaşlar e, hala beraberseniz, yeni bir ilişkiniz varsa, e, her iki tarafta bekarsa e, Yani belki de e, sizi kıracak bir söz söylemiş olabilir. E, belki çok az zamandır görüşmüyorsunuz ama o, o zaman içerisinde sizi çok özlediğini söylüyor. E, seni kaybetmek istemiyorum çünkü o korkuyu iliklerime kadar yaşadım. E, belki de e, karşı tarafı e, duygularına, hareketlerini beğenmemiş olabilirsiniz. E, değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Belki de çok ketum biridir arkadaşlar. Duygularını söylemesini istediniz. Fakat o hiçbir şekilde söylememiştir. İzole etmiştir kendisini. Artık diyor ki bu durumdan da geçeceğim. Yani kesinlikle değişeceğim. Ve e, bu ayrılık ya da şu süreç bana net bir şey öğretti. Bu da sana olan sevgim ve özlemim e, çok doğru diyor. E, ve kesin arkadaşlar. Ve sizi gerçekten kaybetmek istemiyor ve o korkuyu iliklerine kadar yaşamış bir kişi. Çünkü bu insan yalnız kalmak istemeyen bir insan, sevgisiz bir insan ve siz onu çok sevdiğiniz için biraz şımarmış olabilir. Ee, ve şimdi o sevgiyi çektiğiniz için de e, üzgün, kaybetmiş hissediyor ve onu geri almak için de elinden gelen her şeyi yapacak. Devam edelim bakalım. Ne kadar benim için o kadar önemlisin ki keşke onu e, anlatabilseydim sana, keşke onu sana söyleseydim diyor. E, hayatımı öyle bir etkiledin ki diyor. Ben sonbahardayken, e, yaprak dökmek üzereyken, belki de döküyorken sen benim gökyüzümde bir yıldız, baharım oldun diyen bir karşı taraf var. Belki de gerçekten spontan bir hayatın içerisinden gelmişsiniz arkadaşlar. Tek düze yaşayan bir insanmış ve sizin hayatınıza, sizin onun hayatına girmeniz, girmenizle birlikte heyecan, mutluluk, şans, bereket e, birden gelmeye başlamış bu insana arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ve sizi çok güzel ve çok çekici buluyor ve çok seksi buluyor. Ve sizinle gerçek anlamda uzun bir beraberlik istiyor. Sizi her yönünüzle istiyor arkadaşlar. Hem tutkulu hem de sevgi dolu, özlem dolu istiyor. Çünkü hayatına gerçekten bu insanın öyle bir anda girmişsiniz ki e, zaten burada da diyor yani sonbahardaydım ve yaprak döküyordum senin girdiğinde ve ben artık senin girmenle birlikte baharı yaşıyorum, yaşadım e, ve bunu yeni yeni anlamış galiba. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ve seni kaybetmek istemiyorum. Seni her türlü çok istiyorum. Çok güzelsin, hayallerimdeki kişisin. Ve evet, gözlerinize çok hayran bir kadın ya da erkek karşınızdaki kişi diyor. Ay evet, çok güzel çıktı. Devam edelim bakalım.
Arkadaşlar aklınızdaki kişi müteahhit olabilir, mimar olabilir, peyzaj yapan bir arkadaş olabilir. Yani biraz sanki böyle inşaat işiyle, evle ilgili, mimarlıkla ilgili, e, dekorasyonla ilgili gibi geldi biri. Ya da siz de olabilirsiniz bu. E, ama başarılı da bir insan, onu da söyleyeyim ve sizi çok başarılı buluyor zaten. Çok, yani sizin e, şöyle düşünüyor, elini değdiğinin her yer yeşeriyor mantığında bakıyor. Ve kesinlikle ve kesinlikle e, seni kaybetmek istemiyorum diyen bir karşı taraf var. E, bırakma beni. Çünkü ben seni bırakmak istemiyorum ve e, asla bırakmayacağım. E, azimli olacağım bu sefer bu ilişkide demek isteyen bir karşı taraf var. E, bu dönemde bir arkadaş desteği de alıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Karşı taraf da aynı şekilde ama çok yakın, yani çok yakın bir zaman içerisinde bir buluşmanız, bir iletişiminiz net şekilde olacak zaten arkadaşlar. Devam edelim. Son olarak. Evet, bakın burada da diyordu. Keşke benim için ne kadar önemli olduğunu sana anlatabilseydim. Benim için ne anlama geldiğini hala anlamıyorsun diyen bir karşı taraf var arkadaşlar. Çünkü sizi sığındığı liman olarak anlamış. Eğer ayrıysanız gerçekten bunun çok büyük bir farkında. Demiştik ya, çok büyük bir özlem, çok büyük bir suçluluk duygusu ve pişmanlık ve tekrardan bir şans, tekrardan bu ilişkiye yeniden bir şans isteyen ya da başlatmak isteyen biri var. Ee, onu söyleyebilirim. Belki de şu an hala beraberseniz ve ayrılık yaşamıyorsanız da şunu söylüyor arkadaşlar. Benim için hayatımdaki en önemli insanlardan bir tanesisin. Ee, özel anlamda olarak da teksin diyor. Ee, şöyle söylüyor size, benim için ne anlama geldiğini e, ifade edemeyebilirim, söyleyemeyebilirim, utanabilirim, çekinebilirim. Belki de geçmişten gelen bir blokajdan dolayı söyleyemeyebilirim. Ama benim için o kadar önemlisin ki, demiştik ya burada, beni hayata döndüren, benim hayat neşemi tekrar kazandıran kişi sensin demek isteyen, senin için birçok konuda değişebilirim demek isteyen ve seni çok özledim ve bu özlemim, bu sana olan bağlılığım aslında hiçbir zaman bitmediği ve kalben de size çok sadık olduğunu söylemek istediği e, kartlar arasında çıktı. E, ve sizin için de çaba sarf edeceğini söyleyebilirim sevgili canlar. E, evet, bir ayrılık söz konusu. Çok mutsuzum diyor.
Evet. Kesinlikle ve kesinlikle e, yönünü değiştirme. <laughs> Kesinlikle yönünü değiştirme. Çünkü biz beraber mükemmeliz. Biz beraber mükemmel olacağız. Çok güzel bir aşk. Bizim aşkımız gerçek. Bizim sevgimiz gerçek diyen bir karşı taraf var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şu an çok üzgünüm. E, yıkmış olduğum bazı şeyler var. Kırmış olduğum bazı durumlar var. Beklediğini biliyorum ama bil ki ben de bekliyorum ve elimden gelen her şeyi büyük bir azimle yapacağım. Arkada bıraktığım her neyse umurumda olmayacak. Çünkü yeni için, yeni dönem için daha azimli, daha sevgi dolu, daha özlemli, en azından ne istediğimi ve hangi yönde olmak istediğimi bilerek sana geleceğim diyen ve mükemmel bir çift ya da mükemmel bir eş ya da sevgili olacağımı sana kanıtlayacağım diyen bir karşı taraf var. Bunları demek istermiş ama çok mutsuz, ee, onu söyleyebilirim. Evet, bu insanın mutluluğu sizmişsiniz canlar. Onu anladım. Kesinlikle bunu yönlendiren, zaten başta da söylemişti. Ee, burada da söylemiştim yani kaybetmekten çok korkuyor. Çünkü ona çok yoğun hisler. Gerçekten ona başta da söylemişti, hayatımda kimseyi senin kadar özlemedim diyen bir karşı taraf var. E, istemedim diyen bir karşı taraf var. Evet, birbirimiz hakkında e, birbirimize söylemediğimiz, izole ettiğimiz durumlardan dolayı belki de bu durumdayız. Artık durumunuz neyse e, ondan dolayı, ama bu ilişkiyi değiştirebileceğim demek istermiş. E, tüm azmimle, e, tüm varımla, yoğumla aslında e, geleceğim. Eğer ayrılık yaşıyorsanız çok pişman size yaptıklarından, e, vicdan azabı duyuyor, onu da söyleyebilirim. Ve af dileyerek ya da bir şans daha dileyerek gelecek. Eğer ayrı değilseniz, hala beraberseniz bu insan e, şöyle de bir şey olabilir. Bakın şimdi böyle bir geldi. E, iftiraya uğramış olabilir. Bakın e, gerçekten bir iftiraya uğramış olabilir. Bu iftiradan sonra da ilişkiniz e, bir soğuma ya da uzaklaşma ya da ayrılma olmuştur. Ama inanın şunu söyleyeyim, iftira arkadaşlar. <coughs> İftira gibi geldi. E, o da e, öyle bir durum varsa eğer bence bir daha düşünün derim. E, sonuçlarına ya da kim iftira attıysa onunla tekrardan yüzleştirin derim. Olmayabilir yani, iftira gerçekten olabilir. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu insan çok mutsuz. Çünkü bu insan sizi gerçekten seviyor ve gerçekten çok özlemiş ve çaba sarf edecek. İlişkiniz her ne olursa olsun, ister beraber olun, ister ayrı olun, ister yasak aşk yaşayın. Ee, ama ortak tek şey var söylemek istediği: seni kaybetmekten ödüm kopuyor. Seni çok seviyorum. Ben hayatımda kimseyi bu kadar özlememiştim ve istememiştim. Bunu çok net anladım ve büyük bir üzüntü ve vicdan azabı çekiyorum. E, kendi kendime yaptım biliyorum.
Onun da farkındayım. Ama değişebileceğimi sana göstereceğim, kanıtlayacağım. Artık e, o sana bloke koyduğum, kendimi izole ettiğim durumlar, sorumluluklar neyse e, tamamen onları senden ve ilişkimizden uzak tutacağım. Ve ben bu ilişkiye bir şans daha tanıman için tüm azmimle e, gerçekten ve gerçekten vereceğim. Çünkü e, benim için çok önemlisin. Yine yeniliyorum. Benim öyle bir zamanımda geldin ki yaprak döktüğüm bir zamanda girdin hayatıma ve beni ilkbahara taşıdın. Günlük gülistanlık yaptın diyor. E, seni çok özledim, çok seviyorum ve çok istiyorum. Çok güzel buluyor sizi, özellikle gözlerinizi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, ve sonuç olarak da benim yolum sana, e, artık yön değiştirmeyeceğim. Ve e, bu dönemde de gerçekten sana ilgili, sana şefkatli bir e, sevgili olacağım, eş olacağım, partner olacağım. Çünkü beni bu yıkım gerçekten çok mutsuzlaştırdı ve e, benim için anlamının ne kadar büyük olduğunu sana göstereceğim. Aslında beni çok iyi tanıyorsun sen diyen de e, biri var. Bunları söylemek istermiş. Wow. Çok iyi çıktı. Evet. Bir de bakalım. Şu an size bir e, şey söylese ne olurdu? Romantik ya da değil. Bakalım. Bir de bunlardan bakalım. Aklınızdaki kişi şu an size ne söylemek isterdi? Kafamda işin yok. Durup durup aklıma gelme. Yanıma gel, konu kalbimde demek istermiş. Bir tane daha. Bunu alalım hadi. Özledim. Söyleyeceklerim bu kadar kısa ve derin. Ee, çıkmıştı zaten. Özledim. Söyleyeceklerim bu kadar kısa ve derin demek istermiş. Evet, benden bu kadar sevgili canlar. Aklınızdaki kişinin şu an size ne söylemek ister açılımını bu şekilde yaptım. Umarım bütünün hayrına olur diyorum. Umarım gerçekten seven ve gerçek aşk kazanır her zaman diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.